Arkadaşlar hani e, iş yerinde Nehir'le tanıştık. E, şimdi hani, satranç, dostluk bir de oyun videosu çekeceğim dedim. İsterseniz bugün birinci, e, birinci videomuzda isterseniz satranç yapalım. Bugün sizlerle İtalyan açılışını öğreneceğiz. Piyonlar önce sürünüyor. Sonra atla piyon isteniyor. Atla piyonu koru, korunuyor. Sonra piyonla ya aman fille at isteniyor. Böyle oluyor. At isten aman böyle çapraza bakıyor. Fil fil karşı karşıya. İtalyan açılışı öğreteceğim. Bir de e, bir de sizlerle e, bir de şunu öğrenmek istiyorum. Açılışlar nasıl olur? Fedalar iyi kullanmalı mıdır? Yoksa mat biraz tuzaklar biraz tehlikeli midir? Onu öğrenelim. İlk başta fedayı öğrenelim. Feda. Feda biliyor. Daha önce videolarda çekmedim ama feda e, bazen iyi sonuçlara çekilebilir. Mesela piyonları sürdük. Böyle piyon, fil şöyle geldi. Şöyle piyonu istiyor. Böyle İtalyan açılışı yapmadık çünkü sadece atlar çıkmadığı için. Ve şimdi feda olacak. Şimdi yiyelim, onu yiyelim. Sonra çıkalım, böyle çıkalım. Sonra o da bizim piyonumuzu istesin. Biz böyle koruyalım. Sonra öbür piyonu istesin. Ve şimdi artık otuz yani bir hamleye yani altı hamleye mat. yedi yedi. Şimdi şöyle geliyor kale. Sonra buraya tehdit ediyor. Sonra fille at alınıyor. Kaleyle fil alınıyor. Yani siz bunu almayıp vezirinizle şunu alsanız e, o da kaçamaz.
Çünkü bunu koruya korum aman kaçar da şöyle kaçıyor mesela. Şöyle kaçtı. Böyle yediğinde şöyle gidiyor. Yediğinde iki piyon haricinde o ve istediği fil alınıyor. Sonra böyle ee, sonra isteniyor. Sonra böyle geliyor. Şimdi B üçteki kalemi alırsa, aman piyonumu alırsa hem kaleyle yiyebilirim hem de fil. E, o ben şimdi taş düştü. Ah, düşmemiş. Şimdi siyahları değişik bir hamleyle şah çekiyor. Feda yaptı vezirini. Feda yaptı. Sonra kaleyle bunu alıyor. Bunu at kaleyle alınıyor. Gördüğünüz kadarıyla siyahların çok az taşı kaldı. Ben bir gün e, size değişik bir şey öğretmek istiyorum. Şimdi şöyle gidiyorsunuz şah. Şöyle gidiyoruz. Sonra başka kaçacak yeri yok. İki tane ala, yani onların karşılığında iki tane taş hak ediyoruz. Sonra rok, roku bozulduğundan yapamaz. Yani bir hamle yapmalı. Filini almak istiyor. Zaten iki hamle, iki hamlede mat aldı. Ben de onu alarak hem burada, evet geldi. Yok gelemez. Çünkü kaçmak zorunda geldi. Ben de bunu yedim. Kaçacak yeri sağ, yani kaçam, kaçmak istemez. Şöyle gidebilir. Sonra atla yanlış bir hamle. Çünkü böyle gidebilir. Yiyemez. Yani ondan tek kaçacak yeri burası, burası, burası. Buraya kaçtı. Atını yediler siyahlar. Buna yedi. Bunu yedi. Sürmeye baş süremezler. Çünkü kale oradan tehdit ediyor. Piyon açmaz da. Bunu durdurmak için şuraya tehdit edebiliriz kaleyi.
Alalım. Aldık. Şimdi koydu. Ben piyonumu sürmek istiyorum. İki kere piyonu sürdü. Ne yapmaya çalıştığını bilmiyorum. Şah çekmek istiyorum. Ya da şunu alalım. Aldığı kaleyi geri alacağız. Şimdi alamıyor. Kaleyle alır. Ancak F ona da kaleyle deşip sonra şu piyonu kaldırmak istiyor. Yani başka hamlesi yok. Bundan başka. Piyonları alıyor. Evet. Bu kaçmaya çalışırken alıyor. Bunun kaçacağı yer yok. Sadece bunu oynayabilir. Onu kaçıyor. Ve vezirini alarak güzel. Güzel. Tamam, vezirini aldılar. Yine bir vezir almak istiyorlar. Buradan kaçıyor. Siyah. Arkadaşlar benim başka e, vezirim olmadığından bunu vezir, şimdilik vezir gibi düşünün, tamam mı? E, şimdi şah çekti. Sonra buraya kaçtı. Kaçamaz. Tek kaçacak yeri burası. Orayı da tehdit ederse. Şimdi şimdi şuraya kaçacak. Böyle gidiyor. Aman buraya gidemez. Gidemez. Ondan şimdi burada ya. Yok. Burada sadece buraya gidebilir. Şöyle. Ve bunu da vezir düşünün. Ve şahın tek oynayacak yeri burası. Ve mat göründü sayılır. O artık mat sayıldı, sayılabilir.
Buraya gidebilir, şuraya gidebilir. Sonra. Evet arkadaşlar. Yani bu mat siyah akıllandı sanırım. Gidemez. Şuraya giderse orada da gidemez. Şuraya gide gidiyor. Sonra buraya gidemez. Buraya gidemez. Mat oldu artık arkadaşlar. Buraya giderse bu hani piyon piyon e, vezir ayağı, piyonlu vezir başka vezirim olmadığından e, mecbur onları vezir gibi dönüştürmeye çalıştım. Eminim ikinci videolarda benimle olursunuz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.